Günaydın arkadaşlar. Değerli SAT-7 Türk izleyicileri, hepiniz bu sabahta harika habere hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün belli ki masamdan anladığım üzere bugün sizlerle çok eğlenceli bir etkinlik yapacağız. En azından birlikte özlediğimiz yaza bir yolculuğa çıkacağız. Arkadaşlar, şu anda kış mevsimindeyiz. Siz de benim kadar yazı özlediniz mi? Mesela gökyüzünde parlayan güneş, bazen duyduğumuz deniz sesi ya da böyle ayaklarımızla kuma bastığımız zaman hissettiğimiz o sıcaklık. İşte bunların hepsi Tanrı'nın yarattığı doğanın harika güzellikleri. Biz de bugün anladığım kadarıyla arkadaşlar, bakar mısınız şöyle güzel bir yaz tatili, rüzgarı hissedeceğiz üzerimizde. Öyle hissediyorum. Peki ama şu anda buraya bir bakalım. Güzel bir şezlong, paletler arkadaşlar, bakar mısınız? Paletler, bir oyun kovası, bir sürü, bir sürü farklı eşya ve harika yiyecekler var. Sadece tek bir sorun var arkadaşlar. Burası oldukça dağınık görünüyor. Acaba bu dağınıklığın bugünkü görevimizle bir ilgisi olabilir mi? Çocuklar, eğer siz de benim kadar merak ediyorsanız şimdi sıra iyilik postasına bakmaya geldi. Acaba bugün iyilik postası bize verdiği görevde bununla ilgili bir şey istemiş olabilir mi? Hadi gelin siz de bana eşlik edin. Gelin iyilik postamızı birlikte açalım. Hop. Wow! Arkadaşlar, bugün iyilik postamız oldukça dolu. Bakar mısınız? Bu ikinci çekmecede çok eğlenceli ve renkli bir şeyler var. Ama ondan önce elbette mektubumuzu açmamız gerekiyor. Evet çocuklar, şimdi ilk olarak mektubumuzu açıp bugün bize verilen göreve bir göz atmalıyız. Hadi gelin bakalım. Acaba bugün mektubumuzda ne yazıyor? Şşş, sessizce görevimizi kimseye duyurmadan, merak etmeyin etrafımızda kimse yok. Görevimizi kimseye duyurmadan önce bir biz okuyalım bakalım acaba bugünkü görevimiz ne? İpimizi açalım ve mektubumuzu birlikte Okuyalım. Wow! Arkadaşlar, belli ki bugünkü görevimiz bir hazine avcısı olmak. Bakar mısınız? Şurada dop dolu bir hazine kutusu. Burada ise çok eski zamanlardan kalan bir büyüteç ve eski bir mühür var. Mektubumuzda şöyle yazıyor. Günaydın Nora. Bu görev çok gizli. Çünkü bugün arayıp bulman gereken gizli eşyalar var. Kısaca bugün bir hazine avcısı olman gerekiyor diyebilirim. Onları bulduğunda şunu hatırla. Bulduğun şeylerin anlamı bir hazineden de değerli. Onları bulduktan sonra bir hafıza oyunu seni bekliyor. Bir alt çekmecede kartlar olduğunu göreceksin. Bulduğun tüm gizli şeylerin anlamını ise görevi tamamlayınca anlayacaksın. Tamam arkadaşlar, görevimizi neredeyse anladım sayılır ama şimdi belli ki ilk olarak burada, yani sahilde, bu kumsalın içinde, bu etkinlik alanında belli ki arayıp bulmam gereken bazı eşyalar var. Ve bu eşyaların mesajı kendilerinden daha değerli. O zaman bunun için bir küreğim var ve sanıyorum temizlemek için bir fırçam. İşte burada. Çocuklar, şimdi fırçamı ve küreğimi yine buraya alıyorum. Ve şimdi hemen ikinci çekmeceme bakıyorum. Bunlar da benim hafıza kartlarım olmalı. Bakar mısınız? Bence gerçekten çok güzel görünüyorlar. Bir kalp. Bir sosisli sandviç. Bir sosisli sandviç daha. Çünkü bu bir hafıza kartı. Pembe bir tarak. Güzel görünüyor. Bir elma. Tamam. Yıldız. İşte burada. Ve bakalım başka neler var. Daha çok şey var. Şampuan. Mor bir şampuan. Pembe bir ayakkabı. Tekrar kalp. Tamam arkadaşlar. Belli ki bunlar bizim oynayacağımız hazine. Aslında hafıza kartları. Bunların her biri bir hazine olduğu için biz bunlara bugün hazine kartları diyeceğiz. Peki ama bulmam gereken objelerin ne olduğunu şimdi anlıyorum. Sanırım bu kartta gördüğüm eşyalardan bazılarını bulmaya çalışacağım. Hemen onları bir kenara koyalım. Bir kalp, bir sosisli sandviç, bir tarak, elma, yıldız, bir şampuan, bir ayakkabı, Tamam. O zaman her şeyim hazır diyebilirim. Peki ama acaba bu karttaki eşyaları gerçekten düşündüğümüz kadar kolay bulabilecek miyiz? O zaman şimdi kartlarım bana hatırlatıcı olsun diye onları masama dizeceğim. Ayakkabı, bir şampuan, yıldız. Bunları şöyle dizelim. Arkadaşlarımız en rahat nereden görebilirse onlara doğru dizelim istiyorum. Tamam, ayakkabımız, şampuanımız, yıldız, elma, tarak, sosisli sandviç ve bir kalp. Onu da şöyle koyalım arkadaşlar. O da burada dursun bizimle birlikte. Ve şimdi onları arama görevine başlamak için gerçekten çok heyecanlıyım. Arkadaşlar şimdi eğer hazırsak görevimize başlayalım. İlk olarak burayı iyice incelemek istiyorum. Acaba burada görebileceğim, yani görünenin ardında görebileceğim ne olabilir? Buraları bir inceleyelim. Önce ortada duran şeylere bakalım. Hadi gelin siz de bana eşlik edin. Birlikte gözlerimizi kocaman açalım ve buraya yakından birlikte bakalım. Çok yakından bakalım. Ancak o zaman görebiliriz. Şimdi ilk olarak gördüğüm şey sevimli bir kedicik. Merhaba kedicik. Sanırım sen de yüzmeyi ve güneşlenmeyi çok seviyorsun. Ortada duran ne var? Paletler. Çocuklar, yüzmeyi ve derinlerde yüzmeyi seviyorsanız paletleriniz belki de sizin de vardır. Bakalım. Ha, en sevdiğim şey kumla oynamak için harika bir oyun kovası. Tamam. Birisi tacını, üstelik unicorn tacını burada unutmuş. Sizce bu bana olur mu? Sanırım biraz küçük. Tamam. Arkadaşlar, masaya baktığımız zaman harika bir içecek, tam bir yaz içeceği ve burada masada harika yiyecekler görebiliyorum. Dondurma çok güzel görünüyor ve renkli meyve suları. Sanırım bir tanesi portakal suyu. Arkadaşlar, burada bir sosisli sandviç görüyorum. İşte burada. İlk kartımızı bulduk, öyle değil mi? Bakın çocuklar. O zaman ilk kartımızdaki şeyi bulduğumuza göre, yani sosisli sandviçi, objelerden bir tanesini bulmuş sayılırız. Hadi gelin hemen bunu buradan çıkaralım ve burada kutumuza koyalım. Bakın buraya koyalım arkadaşlar. Hop.
Çünkü ilk kartımızı bulduk arkadaşlar. Tebrik ediyoruz. Şimdi aramaya devam edelim. Bakalım acaba yerlerde ne olabilir? Parmaklarımla arıyorum ve tabii ki biraz sonra küreğimle onları çıkarmak konusunda kendime destek olacağım. Şurada bir şey görüyorum arkadaşlar. Bu ne olabilir? Şöyle ellerimle burayı kazıyorum ve şurada bir şey gördüm. Evet, buldum arkadaşlar. Bakın. Bakın. Ha, bu bir yengeç. Çocuklar yaklaşın. Bakın, ah, yengeci düşürdüm. Umarım hala sağlıklıdır. Hadi gel sevgili yengeç. İşte seni buldum. Bakın arkadaşlar. Sevimli, kuma karışmış, tatlı mı tatlı bir yengeç. Bakın işte burada. Şimdi hemen onu fırçayla temizleyelim. Şöyle iyice temizleyelim onu. Böyle arkadaşlar. Ve hemen sevimli yengecimizi de bu bulduğumuz eşyalardan bir tanesi değil ama onu da gelin şöyle kumun altından kurtarmış olalım ve kumun üzerine geri bırakalım. Çünkü o bizim aradığımız eşyalardan bir tanesi değil. Hemen onu yerine geri koyduk. Bakalım çocuklar, burası gerçekten çok dağınık görünüyor. Hemen kazmaya devam edelim. Burada bir şey daha buldum bakın. Wow, çok parlak ve değerli bir taş. İşte burada bakın. Görebiliyor musunuz? Hemen onu da temizleyelim ve onu da eşyalarımızın arasına bu tarafa koyalım. Sosisimizi bulduğumuza göre onu hemen şöyle kaldıralım. Ve şimdi bakalım ne arıyorduk? Tarak, şampuan, ayakkabı, yıldız ve elma. Daha bulmamız gereken çok eşya var. Şimdi burayı biraz daha inceleyelim. Masayı güzelce temizleyelim. Şunu buradan kaldıralım bence. Şöyle kenara koyalım. Burada bir sepet var arkadaşlar. Burada bir sepet olduğunu görüyorum. Acaba bu sepetin içinde ne var? Normalde bu bir meyve sepetine benziyor. Ama içi kumla dolmuş. Bazen olabiliyor değil mi? Kumların üzerinde koştuğumuz zaman bütün eşyalarımız kum olabiliyor. Şimdi gelin onu boşaltalım. Ah, evet. Bomboş. Peki ne çıktı içinden? Ah, çok değerli bir istiridye. Tamam. Peki başka? Ah, arkadaşlar bir yıldız.
Ve bir kalp. Bakın. O zaman sanıyorum bu aradığımız ikinci eşya olabilir mi? Bakın arkadaşlar, bulmamız gereken bir kalp vardı. Onu burada görebilir misiniz? İşte burada bakın, bir kalp ve ikinci eşyamızı da bulduk. Yaşasın. Hemen kalbi de bir kenara alalım. Ve şimdi bu kumu şöyle geri koyalım aldığımız yere. Belki de bunu çocuklar yapmış olabilir. O zaman aslında bulduğumuz ama kartlarda olmayan istiridyeyi hemen buraya koyalım. Diğeri de ise yıldızı da arıyorduk arkadaşlar ama sanıyorum aradığımız yıldız bundan biraz daha büyük bir yıldız olmalı diye düşünüyorum. Çünkü burada çok büyük bir yıldız görüyoruz. Bu ise küçücük. O zaman bunu da aradığımız eşyalar, yani bulduğumuz eşyaların arasına koyalım. Ama kalbimizi bulduğumuz için şöyle gösterelim. Hemen bulduğumuz eşyaların arasına koyalım. Tamam, geriye kaldı 5 tane nesne. Aramaya devam edelim. Arkadaşlar bakar mısınız? Yerden kumun içinden ne çıktı? Muz. Çocuklar, muzları asla yere atmamalıyız. Hemen muzu temizleyelim. Aramadığımız ama yine de bulduğumuz eşyaların arasına koyalım hemen. Şimdi bakalım, bakalım, bakalım. Burada bir telefon var. Çocuklar bakın. Biri sanırım telefonunu yere düşürmüş. Hemen onu da güzelce temizleyelim. Şöyle bakın. Bakın. Hemen onu da aramadığımız ama bulduğumuz şeylerin arasına koyalım. Bir içecek. Hemen bunu temizleyelim arkadaşlar. Bunu da koyalım. Şurada bir şey olduğunu görüyorum. Siz de görebiliyor musunuz? Bakın şurada bir şey var. Şurada olan şeyi görebiliyor musunuz? Bakın şurada bir şey gizli. Küreye çarpıyor. Hemen üzerine açalım. <gasps> Bu yoksa bu kartlardan bir tanesi olabilir mi? Bakın çocuklar. Sanırım aradığım yıldızı bulmuş olabilirim. Hemen onu alalım içinden ve temizleyelim. Evet çocuklar, işte aradığım yıldızı buldum. Bakın. Bir tane daha eşyayı buldum. Hemen onu da böyle yan tarafa koyalım. Ve şimdi başka ne arıyorum? Bakalım, yengeçimizi bulduk. Arkadaşlar burada bir gözlük var. Biri gözlüğünü düşürmüş. Hemen onu alalım. Ve burada bir radyo var. Arkadaşlar acaba radyoya bassak farklı bir müzik çalar mı? Deneyelim mi sizlerle birlikte? Ne dersiniz? Şöyle güzel bir eğlence müziği, belki bir dans müziği olabilir. Şu radyoyu elimize alalım ve onu açmaya çalışalım. Açalım mı?
Hadi açıyorum. 1, 2, 3. Çocuklar! İnanamıyorum. Gerçekten müzik çalmaya başladı. İşte tam bir yaz ve dans müziği. Tamam. Şimdi bence bu müziğimizi dinlemeye devam ederken radyomuz da burada dursun. Ve hemen burada demin bulduğumuz gözlüğümüzü de çıkaralım. Ve onu da bir güzel temizleyelim. Evet, bakar mısınız? Çok havalı bir gözlük. Bir kenara koyduk. Şimdi çocuklar, burada bir şey daha görüyorum. Bu nedir? Bu nedir? Acaba kartlarımızdan bir tanesi olabilir mi? Bakalım, bir ördek. Hemen ördeği de temizleyelim. Sanırım bu da oynayan çocukların sevimli bir oyuncağı. Minik bir ördek, bakın. Gördünüz mü? Tamam. Onu da kenara alalım. Ve şimdi bizim bulmamız gereken 4 tane eşyamız kaldı. Küreklerimizle aramaya devam. Şurada bir şey var. Bakın. Bakın. Bakın, görebiliyor musunuz? Şurada bir şey var. Şurada. Tam şurada. Tamam, hemen onu alalım ve... Evet çocuklar, aradığımız bir şeyi daha bulduk. İşte burada. Bakın, elma. Elma arıyorduk, öyle değil mi? Elmamızı tekrar düşürdük. Hemen onu geri alalım. Bakın. Elmayı da bulduk. Hemen elmayı temizleyelim ve bulduğumuz eşyaların arasına koyalım. Evet. Ve şimdi geriye sadece 3 tane eşyamız kaldı. Ayakkabı, şampuan ve tarak. Onu bulmak için biraz hızlanmalıyız. Bir kere şu sandığımızı buradan çıkaralım mı? Ah! Sandığımızın içine bakmamıştık. Bakın, burada içinde balık olan bir sandık var. Bakın arkadaşlar, içinden sevimli bir balon balığı çıktı. Balığımız kuma düştü. Hemen onu bir kenara koyalım. Hatta onu bence denize gönderelim. Sen git bakalım. Yüzmeye devam et. Peki ama acaba bunun içinde ne var? Hadi gelin şunu bir açalım bakalım, sandığın içindeki kumu temizleyelim. Ne var içinde acaba? Arkadaşlar, içinde ne var? Ah, çocuklar! Bakın bir şey buldum ama ondan önce. Şunun içinde ne olduğunu bulalım birlikte. İnanamayacaksınız. İşte aradığımız eşyalardan bir tanesini daha bulduk. Bakın, şampuanımız. O zaman şampuanı da bulduğumuza göre bakın burada bir kartımız daha eksildi. Hemen onu da bulduğumuz eşyalara koyalım. Ve şimdi hemen burada gördüğümüz şeyi de alalım elimize. Ben bir şey daha gördüm burada, bakın. Bakın. Çocuklar, görebiliyor musunuz? Burada bir ayakkabı var. Onu elimize alalım ve temizleyelim.
Bir saniye. Yoksa aradığımız diğer kartı bulduk mu? Bakın. İşte burada. Geriye sadece bir tane kartımız kaldı. Bir tarak bulmak. Bir tarak bulmamız gerekiyor ama o sırada kaybolmuş terlikler bulmaya devam ediyorum. Bakar mısınız çocuklar? Ve şimdi son olarak bir tarak bulmaya ihtiyacımız var. O zaman hadi bakalım onu aramaya devam edelim. Bence onu bulacağız. Onu bulacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Ve çocuklar şurada bir şey görüyorum. Siz de bana yardım edin. Bakın küreğime çarpıyor. Şöyle hemen kumlarını üzerinden alalım. Bakın açılıyor. Görebiliyor musunuz? Bakın kumları geriye doğru çekiyorum. Aa, burada bir şey var. Çocuklar yoksa aradığımız diğer eşyamızı bulduk mu? Sanırım evet. Bakın işte burada kumun içine gömülmüş bir tarak var. Onu çıkarmak hiç de kolay değil. İşte bulduk. Şimdi onu temizledikten sonra görevimizi tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Yaşasın. Öyleyse bütün bu eşyaların anlamını bulmaya çok daha yakınız artık. Şunu da temizledik. Hemen onu da eşyalarımız arasına koyalım. O zaman şimdi bulduğumuz eşyalarımızı elimize alalım ve hızlıca hemen onları masamıza koyalım. Ve son bir kontrol yapalım. Yıldızımız, kalp, sosisli sandviç. Şöyle koyalım. Elma, ayakkabı ve tarak ve mor şampuan. İşte bütün eşyalar. Burada onları görebilirsiniz bakın. Ayakkabı, tarak, şampuan, elma, yıldız, kalp ve sosisli sandviç. Çocuklar bu görevi başarıyla tamamladık. Öyleyse şimdi sanırım bir hafıza kartı oyunumuz var. O oyuna geçmeden önce çok güzel bir bilgi haberimiz var. Onu izleyelim ve hafıza kartı oynayarak sonuca iyice yaklaşalım. Bakalım acaba bu eşyaların anlamı ne olabilir? Konumuz tavukların ilginç duyguları. Tavukların da bizim gibi duyguları olduğunu ve duygulara bizim gibi tepki verdiklerini biliyor muydunuz? Bilim insanları tavukların heyecanlandıklarında veya korktuklarında yüzlerinin kırmızıya dönüştüğünü ortaya çıkardı.
Tavuklar yemek yeme ve kucağa alınma eylemlerinde kayıt altına alındılar. Görüntülerde tavukların başlarındaki ibik, yanak, çene altlarının binlerce fotoğrafı özel olarak tasarlanmış bir algoritma yardımıyla incelendi. Ortaya çıkan sonuç tavukların sakin ve mutlu olduklarında daha az kızardıkları, fakat korktuklarında ve heyecanlandıklarında daha çok kızardığıydı. Örneğin en sevdikleri yemek olan un kurtlarını gören tavukların yüzlerinin kızardığı kayıtlara geçti. Bulaşık makinesi nasıl bulundu? Evlerimizde sık sık çalışan ve evlerimizin vazgeçilmezi bulaşık makinesinin icat öyküsü şaşkınlık uyandırıyor. Peki bulaşık makinesini kim buldu ve neden buldu? Mucidinin hizmetçilerine kızdığı için bu makineyi icat ettiği acaba doğru mu? Elektrikle çalışan ilk bulaşık makinesi Amerikalı Josephine Cochran tarafından 1885 yılında icat edildi. Çünkü sürekli evinde parti veren Josephine'in parti sonrası bulaşıkları hizmetçileri tarafından sürekli yanlışlıkla da olsa kırılıyordu. Bunun üzerine Josephine kendi ihtiyacını karşılamak için bulaşık makinesini icat etti. Peki ya bulaşık yıkama rekoruna ne dersiniz? Örneğin 3 dakikada 54 tabak yıkayan Taylandlı çift bulaşık yıkama rekorunu kırdı. Tebrikler. Evet arkadaşlar, şimdi sıra hafıza kartı zamanı. Bakalım hafızamız ne kadar güçlü. O zaman şimdi elimde gördüğünüz kartları güzelce birbirine karıştıralım. Siz de izlerken beni yönlendirebilirsiniz, olur mu? Hop, hop. Şimdi şunları güzelce bir karıştıralım. Hiç bakmayalım arkadaşlar. Birilerini birilerinin içine doğru karıştıralım böyle. Hop. İyice birbirine karıştıralım. Ve sonra üstü kapalı bir şekilde yerleştireceğiz. Şöyle bir hızla bakalım, acaba iyi karıştırabilmiş miyiz? Evet arkadaşlar, hiç fena değil. Tamam, şimdi. Evet, şimdi onları böyle gözlerimiz kapalı bir şekilde, gözlerim kapalı bir şekilde masaya dizeceğim. Acaba kartların eşlerini bulabilecek miyim?
Bir tanesini böyle diziyorum. Diğerini böyle diziyorum. Böyle diziyorum diğerini. 1, 2, 3. Evet, toplamda 6 tane kartımız var. Demek ki biz şu anda 3 tane eşyayı birbiriyle eşleştireceğiz. İlk olarak şu ortadaki kartı açmak istiyorum. Siz de hafıza kartı seviyorsanız bence bu oyun çok hoşunuza gidecek. Hadi bakalım çevirelim. Kalp! En sevdiğim. Peki acaba kalbin eşini bulabilecek miyim? Bir düşünelim. Yanındakini açalım mı? Hadi gelin, belki yanındakidir. 1, 2. Sosisli sandviç çıktı. Kalbin eşini bulamadım ama şimdi aklımda tutuyorum. Burada kalp var ve burada sosisli sandviç var. Kapatalım. Ve şimdi bunu açalım. Acaba bunda ne var? Ah, kalp! Çocuklar! Kalbi az önce açtım. Nerede olduğunu hatırlıyor musunuz? Şu muydu? Oh, hayır, bulamadım. Tamam. Sanırım şimdi hatırladım. Çocuklar, kalp buradaydı. Hadi gelin. Evet, buldum. Peki diğeri neredeydi? Burada mı, burada mı, burada mı, burada mı? Sanırım burada. Hadi açalım. 1, 2, 3. Yaşasın! Kalbin eşini buldum. Tamam, hemen onu yanıma alıyorum. Ve şimdi sırada bu kartı açmak var. Evet, bunu açmak istiyorum arkadaşlar. Boncuk geldi. Daha önce hazinelerin arasında boncuk bir kalp bulmuştuk. Peki acaba hangisi olabilir bakalım? Bu olabilir mi? Ha, inanamıyorum. İlk denememde buldum arkadaşlar. Hafıza kartı oyununu bu kadar sevdiğimi bilmiyordum. Boncukları da buldum. Kalpleri de buldum. Ve son olarak acaba bunlarda ne var? Hadi gelin beraber açalım. Hop, sosisli sandviç. İşte bu da burada. Tamam. Arkadaşlar, hafıza kartı oyununu başarıyla tamamladık. Öyleyse mektubumuzda ne yazıyordu? Onları bulduğunda şunu hatırla. Bulduğun şeylerin anlamı bir hazineden daha değerli. Onları bulduktan sonra bir hafıza oyunu seni bekliyor. Tamam, oynadık. Bir alt çekmecede kartlar olduğunu göreceksin. Bulduğun tüm gizli şeylerin anlamını ise görevi tamamlayınca anlayacaksın. O zaman sanırım iyilik postamızda bir zarfımız daha vardı. Hadi gelin o zaman acaba o zarfın içinde ne yazıyor? Gelin ona birlikte bakalım. Zarfımızı alalım ve içini açalım. Düşündüğümden daha minik bir şey var içinde. Minicik birkaç kart. Peki ama acaba bunların anlamı ne olabilir çocuklar? Ha, bunlar birer hazine. Yaklaşın. Gelin bakalım. Bakalım acaba ilk hazine kartımızda ne var?
Bir ayakkabı. Az önce ayakkabıyı bulmuştuk. Gelin okuyalım, acaba ayakkabının bu mektupta yazan anlamı ne? Çünkü burada şöyle yazıyordu. Bulduğun tüm gizli şeylerin anlamını ise bu görevi tamamlayınca anlayacaksın. Hadi gelin bakalım ne yazıyor. Tanrı her zaman nereye gitmen ve ne yapman gerektiğini en iyi bilendir. Çocuklar, bu gerçek bir hazine. O zaman bundan sonra ayaklarımıza her baktığımızda Tanrı'nın her zaman nereye gitmemiz ve ne yapmamız gerektiğini en iyi bilen olduğunu hatırlayalım ve her şeyi ona soralım. O zaman şimdi artık biraz neşelenelim. Çünkü bütün sırrı çözdük. Hemen bir sonraki kartımıza bakalım. Kalp, en büyük hazine Tanrı'nın bize olan sonsuz sevgisidir. Yaşasın. Ve son kartımıza bakalım, son hazinemize. Tanrı her zaman bir yıldız gibi karanlıkta bile bize yol gösterir. İşte tüm bu bilgiler bizim en değerli hazinemiz. Çocuklar, bugün Harika Haber'in sonuna geldik. Yarın saat tam 9.30'da yine buradayız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Her hafta gündeme farklı bir bakış açısı getiren Panorama'da hayatımızı etkileyen gelişmeleri ele alırken sadece haberleri değil, haberlerin ardındaki ruhsal ve insani değerleri de konuşuyoruz. Panorama, adaletin, barışın ve sevginin ışığında gündeme derinlik katacak. Güncel olaylara dair merak edilenleri birlikte sorgulayarak ortak paydada buluşuyoruz.